Ama yani sen söylediğince olmuyor. Ben bakmamam lazım. Kafa eğip tanıyorum ya.
Abi memleketinizden başlayın. elli üçü en başa yazın.
Yok. Olmaz. Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Bakayım parlak zekası olan var mı bana değişik? Numara söyleyin deyince patır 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 gelince onu sıralayayım okuyayım sırayla. Veya tek tek yapayım şöyle. Mesela bir numara söyleyin.
on sekiz.
altmış üç. Tamam. İlk önce. Sonra olacak. İlk önce altmış üç çıktı. Urfalı mısın? Ha, çok güzel. Memleketçi yapmayın. altmış üç. Ha, kitaptan okuyacağım. altmış üç, elli dokuzuncu sayfa çıktı sana. Sen elli dokuzu açıyorsun. Allah Allah, ne çıktı ben de merak ediyorum ha. Bir dakika, altmış üç yok, elli dokuzuncu sayfa çıktı. elli dokuz. Tamam. Ne diyor? Allah Allah. Risale-i Nur'un ihlaslı ve sadık şakirtleri her vakit bir hıfz ve inayet altında ve daima himayet altında olduklarına şüphe bırakmıyor. Oh! Endişe etme. Demek ki bunu Allah sana söylettirdiyse Risale-i Nur'un ihlaslı, sen Risale şunu şey yapmayın diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir sözü var. Acaba duam kabul oldu mu diye endişe etme. Dua yapa, yapamamaktan endişe et diyor. Yani ben e, imansız mı gideceğim, cehenneme mi gideceğim? Onunla meşgul olma. O senin işin değil. Sen ben, ben davaya devam edebilecek miyim? Her gün kitap okuyabiliyor muyum? Risale okuyabiliyor muyum? Kur'an okuyabiliyor muyum? Bizim derdimiz şu: Risale-i Nur'un ihlaslı ve sadık şakirtleri her vakit bir hırs ve inayet altında, hiç endişe etmeyin. Risale'nin talebesi olmak yetiyor. İhlaslı ve sadık. İhlas nedir? Dendiği için yapmak, sadakat dendiği gibi yapmak. En düşük makamı yapmasan da, yapamasan değil, yapmasan da ahkamı hak bilmelisin. Neymiş? Daima himayet altında olduklarına şüphe bırakmıyor. Bir numara. Ona göre uyanık olun. otuz üç. Kim baskın geliyorsa e, sayfa yüz kırk dört çıktı bu adama.
Allah Allah. otuz üç nasıl başlıyor? Bu dairenin verdiği. Bu dairenin verdiği büyük neticelere mukabil. Risale-i Nur talebesi imanla kabre gidecek ama buna mukabil senden bir şey istiyor. Sarsılmaz, sarsılmaz bir sadakat, kırılmaz bir metanet ister. Demek ki senden istenen şu, sarsılmaz bir sadakat. Öyle en ufak şeylerle şüphelenmeyeceksin. Kırılmaz bir metanet, zorlukları da görünce böyle hadi benden eyvallah demeyeceksin. Bir numara on sekiz dedi değil mi? on sekiz mi dedi? otuz? otuz yedi. otuz yedi. yüz otuz bir çıktı kardeş. yüz otuz birinci sayfa. Diyecek olan bu nereden çıktı ya? Tombala dersi mi ya? Tövbe estağfurullah diyor ama. Bu sekiz, Allah Allah. Diyor ki bu sekiz bu sekiz ay zarfında bir tek defa kim söylediğini bilmiyorum ha. Bakacağım şimdi bu kimdir? Buna niye çıktı burası? Bu sekiz ay zarfında bir tek defa ne harbi umumiyi ne siyaseti sormamışım.
Abi doğru sayfayı mı okuyorsunuz acaba? Biz bu...
Evet, yüz otuz bir. He. Bu sekiz ay zarfında bir tek defa ne harbi umumiyi ne siyaseti sormamışım ve ve odamdan işitilen radyoyu da üç senedir dinlemedim. Tamam. Halbuki benim binler adam kadar dünyaya bakmak münasebet var. Yani abi biz de bilmeyeceğiz. Sen kimsin ben kimim ya, Mehdi Azam bu. Yani bakmam için binler adam kadar bakmam lazımdı. Ama demek bakılmıyormuş. Demek bize ilişen doğrudan doğruya imana tecavüz eder. Onları Cenab-ı Hakk'a havale ediyoruz. Beddua etmiyoruz. Böyle bir vazifemiz yoktur. İslahına çalışıyoruz. Risale-i Nur'la imanını kurtaran, kurtarırsa bana en büyük zulümleri yapanı da hakkımı helal ediyorum diyor. Numara kaç? Bir dakika sen. Sen?
Üç.
otuz iki. Bir üç mü?
İlk üç dendi.
İlk üç mü dedi? Üç. Tamam. otuz iki. otuz iki miydi? Tamam. Senin hakkında alacağız. otuz ikiyi de kaydedeyim. Bir de üç. üçe bir geçeyim. Oo. Fesubhanallah. Kim olduğunu bilmiyorum. iki yüz altmış çıktı kardeş. iki yüz altmış.
En altta altıncı faide. Asap ve sinirden gelen ziyade hassasiyetimden kıymetsiz fani işleri lüzumsuz ve endişeli meraktan ve faydasız ve zararlı alakadan bir derece kurtarmaya sebep olmasıdır. Bir de okuyayım. Sinir, şey, asap ve sinirden. Asap nedir? Ne demek o? Alışkanlık mı?
Soya çekim, soydan geliş.
Yani asabiyet.
He. Yani böyle tilaki olduğumuz veya öğrendiğimiz, öğretilen bize, hani ümmiliğimizi yıkan.
Irsi anlamında değil mi?
He?
Irsi anlamında değil.
Irsı ve kazanılan bir şey yani, alışılmış. O da var. Asap ve sinirden gelen ziyade hassasiyet. Ha, demek ki sinirde hassasiyet olur. Ne olur o ondan? Kıymetsiz fani işleri, lüzumsuz şeyleri ve çok kıymete koyarız, endişeli merak ederiz. Bak, kıymetsiz fani işleri lüzumsuz ve endişeli meraktan ve faydasız ve zararlı alakadan bir derece kurtarmaya sebep olmasıdır. Hastalar e, Risalesi, hastalar. Demek ki asap ve sinirden gelen hassasiyet var. Bu da ne yapar? Kıymetsiz fani işleri lüzumsuz ve endişeli merak yaptırır. Faydasız zararlı alakalar ettirir. Onlardan içtinab etmek lazım. Yani anladık mı? Asap ve sinirden hassasiyet geliyor. Hassasiyet, böyle hassas olursan kıymetsiz fani ve lüzumsuz şeylere endişeli merak ederiz, faydasız merak ederiz, zararlı bir alaka duyarız. Bunun, bundan kurtaran hastalıkmış. Çünkü sevgili kardeşim, ne anlatırsan anlat bazılarına tutmuyor maya. Tutmuyor. Onlara iki türlü irşat lazım. Laf dinlemeyene, ders dinlemeyene, kitap okumayana, oku dendiği halde okumayana artık onların irşadı derse gitmek değil, kitap okuduğu halde uymayanlara artık kitap okumak değil, onların irşadı hastalık ve musibet. O şekilde irşat edilecekler. Kastamonu'da söylüyor. Onlara şey, o artık nefs emmaresi işim varmış. Bu üçtü, bir de otuz iki miydi? otuz iki e, sayfa yüz kırk altı. <clears throat> yüz kırk altı otuz iki Hakaik İmani Kur'aniye diye başlıyor. Hakay baş tarafta. Hakaik İmani Kur'aniye başka ceyranlara, başka kuvvetlere tabi ve alet edilmemek, elmas gibi o Kur'an'ın hakikatleri dini dünyaya satan veya alet eden adamların nazarında can parçasına indirmemek ve en kutsi ve en büyük vazife olan imanı kurtarmak hizmetini tam yerine getirmek için Risale-i Nur'un has ve sadık talebeleri gayet şiddet ve nefretle siyasetten kaçıyorlar. Haber dinlemek şöyle dursun. Risale-i Nur talebeleri gayet şiddetle ve nefretle siyasetten kaçıyorlar. Siyasi bir parti gibi veya yaveri gibi veya o siyasi lidere malzeme yetiştirmek için o kanal ne dedi, bu kanal ne dedi de haber toplama yapmazlar. Kimler? Nur talebeleri, sadık nur talebeleri cennete gideceklerdi, imanla kabre gideceklerdi. Onun fiyatı da var tabi. İşte bedava değil kardeş. Sen istediğin gibi havayı vur, ondan sonra istediğin yere git. Böyle bir şey yoktur. Bedel ödeyeceksin. O siyasetten uzak dur dediyse duracaksın. Hem durmayacaksın hem de huzur isteyeceksin. Siyaset insanların akıllarını geveze ve hezeyan ediyor. Aklını dağıtır, manevi bir divane ediyor. Kalbini dağıtır, manevi dinsiz ediyor. Dinsiz ya, ne anlıyorsun sen bundan? Numara söyle. Kaç? on sekiz, ötekisi otuz beş. Tamam. Hemen pat diye iki tane.
Abi az öncekini aslında geçmeseydik, biraz daha şey yapsaydık keşke ya.
Tamam.
O çünkü biraz
O kadar. Ee, kim ne anladıysa nerede? on sekiz.
mühim, mühim bir mevzu.
Evet doğru abim, doğru. Yani on sekiz e, açar mısın iki yüz yirmi? Uuu, on sekiz. Ha? Ha, a, ileriye gelir misiniz şöyle arkadaşlar? Şöyle şöyle. Hadi sevgiler. Bak oralara e, oturabilir gençler ama.
Özür dilerim, bir şey sorabilir miyim?
He.
Siyasetle temas, risaleleri tanıtmak veya orada ders o girmiyor değil mi?
Ha değil değil. O değil. Değil değil değil. Partide olabilirsin. Parti başkanı da olabilirsin ama oradaki bulunuş inşallah para kazanmak, reis olmak, lider olmak değil. Bu vesile ve e, insanların zaaf olduğu için ma- makamdan ben bu makamı kullanarak Risale-i Nur yapacağım, nurculuk yapacağım diyeceksin. on sekiz miydi abim? E, iki yüz yirmi açıyoruz. iki yüz yirmi açıyoruz. Bak orta ilk paragraf. E, geniş daire Suriye'de ne oldu, Rusya'da ne oldu falan. Senin, senin ve benim aklım almadığımız Allah icraat yapıyor. Senin bu şiddetli teessürün O hakim ve rahimin hikmetini, rahmetini haber karşısında ya bu kadar da olmaz ya, yok mu bir rahmet ilahiye? Sonradan diyor ki ağzın kurusun. Senin bu şiddetli teessürün, yani şiddetli üzülmen, Allah Allah ne oluyor? Olmanın sebebi o hakim ve rahimin hikmetini, rahmetini bir nevi tenkit hükmüne geçer. Rahmet ilahiyeden ileri şefkat olunmaz. Hikmet-i Rabbaniye'den daha ekmel hikmet daire imkanda olamaz. Asiler cezalarını, masumlar, mazlumlar zahmetlerinden on derece ziyade mükafatlarını alacaklarını düşün. Çok önemli burayı. Senin da evde de kullan bunu. Niye hanım düzelmiyor? Niye bey düzelmiyor? Niye çocuk böyle? Niye çocuk sakat? Niye ben böyle eksiğim? Senin daire iktidarın haricinde olan hadisata, onun merhamet ve hikmet ve adaleti ve rububiyeti noktasında bakmalısın. Ben de o lüzumsuz şiddetli elem-i şefkatten kurtuldum. Şefkat kafir bile yapıyor adamı. Çünkü Allah'ın rububiyetini inkar ettirebiliyor. Ben öyle insan biliyorum ki, ben diyor Allah'ın çocuğu sakattır diye ben Allah'ın rahmetine şüphe etmeye başladım diyor. Nasıl başkası ölünce bir şey değil, tesellici konuşma yaparsın. Çocuğun sakat oldu diye Allah'ın rahmetini itham ediyorsun. Çocuk senin miydi? Neye sahipleniyorsun? Nerede satın aldın? Efendim bu on sekizdi. otuz beş şimdi. Şaka demiyorum, çok ciddi yani. yüz otuz yedinci sayfayı açıyorsun. Efendim yüz otuz beş yüz otuz yedi Kur'an Hakim'in hizmeti diye başlıyor. Bakayım nerede? Ee, ha, boyalı. Kur'an Hakim'in hizmeti bize katı bir surette siyaseti yasak etmiş. Kime? Nur talebesiysen.